Merhaba çocuklar. Hayat bilgisi dersimizin 6. ünitesindeki kendimizi değerlendirelim çalışmalarını birlikte yapalım. Aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Bulutların alçalarak yeryüzüne inmesiyle oluşan dumana ne ad verilir? Bulutların alçalarak yeryüzüne inmesiyle oluşan dumana sis adı veriliyor. 2. Buz parçaları durumunda yere hızla düşen yağış türü hangisidir? Buz parçaları durumunda yere düşen yağış türü doludur. 3. Hava veya suyun kendi etrafında hızla dönmesiyle oluşan fırtına türüne ne ad verilir? Hava veya suyun kendi etrafında hızla dönmesiyle, kendi etrafında dönen fırtına türü neydi? Hortum. Havanın yer değiştirmesiyle oluşan esintiye ne ad verilir? Havanın, sıcak havanın ve soğuk havanın yer değiştirmesiyle oluşan esintiye rüzgar adı verilir. Dağlardaki kar kümelerinin yuvarlanmasıyla oluşan doğal afet hangisidir? Kar kümelerinin yuvarlanmasıyla oluşan doğal afet ise çığdır. Evet, devam edelim. Aşağıdaki soruların doğru yanıtlarını işaretleyiniz. Aşağıdakilerden hangisi sadece bitkilerin yaşaması için gerekli olan şartlardandır? Hava, toprak, su. Hangisi çocuklar? Tabii ki toprak. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi doğrudur? Balıkların yaşaması için hava gerekli değildir. Balıkların yaşaması için de hava gereklidir. Bu yanlış. Doğrusunu arıyoruz. Bazı hayvanların yaşaması için su ihtiyaçları karşılanmalıdır. Bazı hayvanların değil, tüm hayvanların yaşaması için su ihtiyaçları karşılanmalıdır. Bu da yanlış. Hayvanların yaşaması için yuvaya ihtiyaçları vardır. Evet, doğru. Hayvanların bir barınacak yuvaya ihtiyaçları vardır. Fasulye tanelerini filizlendirerek bitki yetiştirmek aşağıdakilerden hangisine örnektir? Tohumdan bitki yetiştirmeye mi? Bitki yetiştirmeye mi? Fidandan bitki yetiştirmeye mi? Fasulye taneleri tohumdur çocuklar. Fasulye tanelerinden bitki yetiştiriyorsak tohumdan bitki yetiştiriyoruz demektir. Devam edelim. Yukarıdakilerden kaç tanesi insan yaşamına etki eden doğal unsurlardır? Yer şekilleri, iklim koşulları, su kaynakları, toprak yapısı.
İnsan yaşamına etki eden unsurlar bunların tamamı. Bitkisel ürünlerin yetiştirilmesi için en uygun toprak türü aşağıdakilerden hangisidir? Humuslu toprak, kumlu toprak, taşlı toprak. Toprak çeşitlerini anlatırken bahsetmiştim. Kumlu toprak suyu tutmaz. Suladığın anda su akar gider. Taşlı toprakta bitkiler köklenemez. Humuslu toprak ise verimli bir topraktır. Her tür bitkinin yetişmesi için uygundur diye anlatmıştım. Demek ki humuslu toprak. Aşağıdakilerden hangisi tüketilen maddenin geri dönüşümüne katkı sağlayacak bir davranıştır? Atık pilleri toprağa gömmek. Atık pilleri toprağa gömmek bir geri dönüşüm değildir ve zararlı bir davranıştır. Toprağımızın zehirlenmesini, kirlenmesini sağlar. Atık kağıtları biriktirip yakmak. Yakmak geri dönüşüm değildir. Geri dönüşümlü maddeleri uygun atık kutularına atmak. İşte bu geri dönüşüme katkı sağlayan bir davranıştır. Ağaçlandırma çalışmalarıyla yukarıdaki doğal afetlerden kaç tanesinin zararlarını azaltabiliriz? Sel, heyelan, çığ, deprem. Ağaçlandırma çalışmasıyla selin, heyelanın ve çığın zararlı etkilerini azaltabiliriz çocuklar. Dünyanın şekli nokta noktaya benzer. Eda'nın açıklamasındaki noktalı yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Dünyanın şekli küpe mi benzer, silindire mi benzer, küreye mi benzer? Ne demiştik? Dünyanın şekli küreye benzer. Noktalı yerlere verilen sözcüklerden uygun olanını yazarak cümleleri tamamlayınız. 1. Bir yerin yer şekilleri, iklim koşulları gibi özellikleri o yerin nokta noktası arasında yer alır. Doğal unsurları. Evet. 2. Kullandığıma tik attım. Yeryüzünde oluşan sarsıntılara nokta nokta adı verilir. Ne adı verilir? Deprem. Dünyanın dönme hareketi nokta nokta, dolanma hareketi nokta nokta oluşmasını sağlar. Dünyanın dönme hareketi kendi etrafındaydı ve gece gündüz Dolanma hareketi güneşin etrafındaydı. Bu da mevsimlerin oluşmasını sağlar. Toprağın alt tabakasının gevşemesi sonucu üst tabakasının birdenbire hareket etmesine heyelan denir. Nokta nokta şiddetli ve sürekli yağan yağmurdan ve eriyen kardan oluşan, geçtiği yerlere zarar veren taşkın sulardır. Sel. Yandaki şemada yeşil ev güneşin doğduğu yöndedir. Güneşin doğduğu yöndeymiş yeşil ev, o zaman doğu. Buna göre doğru anlatımların başına D, yanlış anlatımların başına Y yazın. Ben cümleleri okumadan önce bu evlerin hepsinin hangi yönlerde olduğunu yazacağım. Yeşil ev doğudaysa onun tam karşısı zıttı yönündeki ev batıda. Yukarıdaki ev kuzeyde, aşağıdaki ev güneyde. Bakalım. Kırmızı ev doğudadır. Kırmızı ev güneyde. Yanlış. Sarı ev batıdadır. Sarı ev batıda. Doğru. Yeşil ev kuzeydedir. Yeşil ev. Yeşil ev doğuda. Kuzeyde mavi ev var. Yanlış. Mavi ev güneydedir. Mavi ev kuzeyde. Yanlış. Güneş mavi evin bulunduğu yönden batar. Güneş sarı evin bulunduğu yönden batar. O da yanlış. Deprem anında neler yapmanız, güvenliğinizi nasıl sağlamanız gerektiğini liste halinde defterinize yazınız diyor. Bu da sizin yapmanız gereken bir çalışma.